Sayın izleyiciler, TÜRKİYENİN Sesi Gazetesi Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, Kahramanmaraş on iki Şubat ilçesine bağlı Maksutlu Mahallesi muhtarımız Metin Demir ile tapu sorunu üzerine röportaj yapacağız. Öncelikle muhtarımızdan konuyu bir izah etmesini istiyoruz efendim. Buyurun.
Sene seksen dört ile seksen sekiz arasında bir kadastro çalışmasında bugün de işte e, köyümüzün üçte biri yazılmış, ikisi yazılmamakta yani.
Evet. İşte ikisi kayıt altına almamış arkadaşlar.
Yazılmadı. Kayıt altına almadı.
Yani görüyorsunuz arazileri arkadaşlar. Dümdüz arazi, ekin de ekilmiş.
O gündür, o gündür bugündür daha halen daha bir yani
Doğru mu efendim? Yani şu, bu arazilerin tapusu yok şu an, şu anda.
tapu yok.
Buralarda tapu yok arkadaşlar.
Şuraya yani bu yıllardan beri
Yani görüyorsunuz orman vasfını kaybetmiş. Orman da değil arkadaşlar. iki B ölçümlerinde de buralara kay, kayıt altına alınmamış bu bölgeler.
ya belli noktaları aldılar, belli o yani bazı noktaları aldılar, bazı yerleri almadılar, tutan yeri aldılar. Yani biz bak
Mesela burası şimdi alınmamış değil mi? Şu bölge komple dümdüz arazi arkadaşlar.
aynen.
Karşı, karşı tarafta da görüyorsunuz orman yok arkadaşlar. Orman vasfını kaybetmiş. Birçok arazi var. Dümdüz, hep birçok yerine de ekin ekilmiş. Bazı yerlere üzüm bağı ekiliyor. Doğru mu efendim?
Zeytin, zeytin de var.
Ancak e, zeytin de ekiliyor. Burası görüyorsunuz kırsal arkadaşlar. Yani Kahramanmaraş'ın e, mahalleye dönüşen köyleriydi bunlar. Kırsal köyler arkadaşlar. Burası Bertiz bölgesi olarak anılıyor. Ancak tapulamada burada sorun yaşandığı için arkadaşlar kayıt altına alınmamış. Mutlak biz yeni tapu ve kadastro ölçümleri yapılmasını istiyoruz.
Aynen.
Vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Şurada nereden baksan yüz dönümden fazla yer var. E, vatandaş ekin ekmiş. Ne gübre desteği, ne mazot desteği, ne ürün desteği alıyor.
Aynen.
Mağdur oluyor. Mutlaka bir de devletimize bir gelir olacak. Doğru mu efendim? Bunlar kayıt altına alındığında devletimize de bir gelir olacak. Mutlaka Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan bu konuda yardım ve desteklerini bekliyorum ben araştırmacı gazeteci olarak. Kahramanmaraş il milletvekillerimizin bu konuyu gündeme getirmesini istiyoruz. Çöz, çözüm bekliyoruz sayın izleyiciler.
İnşallah.
Kahramanmaraş il milletvekillerimizden çözüm bekliyoruz ama Sayın Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan'dan e, mutlaka bu konunun çözümü için desteklerini bekliyoruz arkadaşlar. Vatandaşın mağduriyeti gidilsin. Yani giderilsin. İşte dümdüz arazi. Ne orman var ne bir şey var arkadaşlar. Ne hazinedindir demiş veyahut da Ahmet'in Mehmet'indir denmemiş bu araziler. Vatandaşlar desteklerini de alamıyor.
Bir haksızlığa uğramış yani sene seksen dört ile seksen sekiz arasında o arkadaşlar. Bir haksızlığa uğramış.
Haksızlık.
Yani kadastroyla işte bir kişiler arasında bir yakınlık gösterilmemiş, bilmem ne olmuş. Onay yani yapılmamış o günde. O gündür bugündür çaba gösteriyoruz. Yani bir sonuca varamıyor yani.
Bu zamana kadar bir çözüm bulamadığını.
Çözüm yok.
İnşallah bizim sayemizde bu konuda çözülür diyoruz arkadaşlar. TÜRKİYENİN Sesi Gazetesi işte halkın sorunlarını tüm dünyaya ve yetkililere halkın yaşadığı yerden duyuruyoruz arkadaşlar. Yani bunu görme şansı yok. İşte dümdüz arazi ekin ekilmiş, pamuk, buğday ekilmiş arkadaşlar. Dümdüz arazi. Mutlaka bu arazileri vatandaşlara ölçümleri yapılarak tapularını verilmesini istiyoruz.
İnşallah.
Muhtarımıza da bu halkın sorunlarını gazetemiz aracılığıyla duyurduğu için teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun sizden de.
Cümlemizden.